Herkese merhabalar arkadaşlar. Video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okuldan kaçış oyunu oynuyoruz. İyi seyirler dilerim. Bakalım, hadi oyuna başlayalım. Burada bir tane öğretmenimiz var. Tabii bu öğretmen katil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elinde bir bıçak var. Burada elma var. Sözde bize ders anlatıyor ama bizi öldürüyor. Hemen kaçalım buradan. Bu adam da diyor ki kaçın falan bir şeyler diyor işte. Öğretmen delirdi falan. Birileri ölüyor da kim ölüyor bilmiyorum. Hemen kaçalım biz. Burada başka kapı olmadığı için şöyle şu kapıdan girelim. Burada boya falan eşyaları var. Şuradan checkpoint'imizi alalım ve ilerleyelim. Şu hava şey havalandırmadan gidiyoruz. Şöyle tahmince ben tahminle ilerleyeceğim. Hile yapmadan. Mesela şu an bir diyorum. iki diyorum. Oldu arkadaşlar. Şimdi geçelim buradan. iki bin beş diyorum. Oldu. Devam edelim. Şimdi şu renklere değmeden şöyle atlayacağız. Şu kapıdan gireceğiz. Laboratuvar sınıfına geldik. Şöyle atlayalım. Şu o tek seferde. Şöyle. Oha, oyunu ilk defa oynuyorum ama geçiyorum yani, tek seferde oluyor hepsi. Hı, ne yapacağız? Şu kapılardan mı? Hayır. Şundan o zaman. Şurada bir şey var. Oo, buradan giriyoruz. Nereye geldik? Kızlar tuvaletine. Ya bak, şey tahmin ettiğim şey olmasın. Tahmin ettiğim şey, tuvaletin içine girdik arkadaşlar. Tam da yemek yiyecektim ya ama. Ama insan böyle bir şey yapılmaz yani. Şimdi şu an alt üst olan, olan ben yani.
İyi. Adını zaten biliyorsunuz. Hiç söylemeye de gerek yok. Mide şey yapmaya da gerek yok. Bulan şey bulandırmaya. Lütfen buradan çıkalım ve ne olursun ne olursunuz. Checkpoint'imizi alalım. Buradan gidiyoruz. Hı, bunu bulalım. Kesin bulamayacağız. Arkadaşlar ben bunu bulana kadar bekler misin? Evet arkadaşlar, oradan geçtik. Şimdi kantine geldik. Kantinden de şuradan checkpoint'imizi alalım ve devam edelim. Bayağı bir e, şey zor geçtim oradan yani. Bu arada öldük. Yüzyılın haberi Ela öldü. Buradan şöyle geçelim kapıdan. Gene kalemler. Büyük kalemler yani benim boyumdan bile uzun kalemler. Şurada ne var? Okul servisi var. Binelim. Üstten çıktık. <laughs> Ay. Ha, sokağa geldik. Kaçtık mı? Ne oldu? Ay. Kaçmışız arkadaşlar. Şuradan checkpoint alalım. Ödülümüzü alalım. Bugünkü videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.